Esselamun Aleyküm. Yepyeni bir bilgi videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlere aracıma taktırmış olduğum U T S cihazımın, U T T S cihazımın e, çöp oldu, arızalandı ve yenisini taktırmam gerekiyor. Bilmeyerek yaptığımız bu işlemden dolayı sizlerin de başına gelebilir. Ee, o yüzden sizleri de bilgilendirmek amacıyla böyle bir video oluşturmak istedim. Sizler de buna dikkat ederseniz sizler de tekrar bir maliyetle karşılaşmamış olursunuz. Benim uluşa, ulusal taşıt tanıma sistemi cihazım çöp oldu ve tekrar sıfırdan başvuru yapıp tekrar o cihazdan taktırmam gerekiyor. Sizler de böyle bir sorunla karşılaşmayın diye sizlere nasıl olduğunu, neye dikkat etmemiz gerektiğini tarif etmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şimdi aşağıya geçiyorum. Evet arkadaşlar, ulusal taşıt tanıma sisteminin böyle bir halkası var ve bu şekilde de bir e, beyin noktası var. E, benim önceki kasamın aynı bu şekilde tahta olan kısmına bu aparatı bir sac vidasıyla monte etti takan teknisyen. Ee, benim de kasamın değişmesi gerekiyordu. Kasa değişirken aynı şekilde o sac vidasını söktük. Sac vidasını söktük. Bu kasayı taktık. Ondan sonra mazot almaya geçtiğimizde bu cihazı görüyorsunuz. Mazot almak için mazot almak için benzin istasyonuna geçtiğimizde bunun arızalı olduğunu söyledi pompadaki arkadaş. Ee, diğer başka bir benzin istasyonuna gittik. Belki orada bir sıkıntı vardır diye. Oraya da gittik. Arızalanmış. Tekrar U T T S cihazımızı montaj ettiğimiz yere gittiğimizde onun arkasında küçük bir beyin olduğunu ve başka araçlara takılıp kullanmamaz, kullanılmaması için e, o söküldüğünde onun yandığını ve tekrar her şeyin sıfırdan başlayıp yeniden U T T S cihazına başvurup yenisinin takılması gerektiğini söyledi.
Yani tamamen orası sökülüp herhangi bir işlem yapıldığında o iptal oluyormuş, yanıyormuş ve tekrar yeniden sıfırdan bir cihaz almamız gerekiyormuş. Bu gibi bir maliyetle karşılaşmamak için benim sizlere tavsiyem bu U T T S cihazını aracınıza montaj yaptırırken şimdi göstermek istiyorum. Bakın burasını bu ağaç kısma değil de aracın bu değişmeyecek parçalar olan şase ya da yakıt deposunun bir yerine olabilir. Şuralara yapıştırabilir. Ne bileyim, yapıştırma olmazsa en azından bu şasede bir noktaya tutturmasını söylerseniz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Benim başıma böyle bir şey geldi. Sizler de bu gibi bir sorunla karşılaşmayın diye sizlere böyle bir bilgi videosu paylaştım. Bütün kamyonu olan ticari araç sahiplerine, tırı, kamyonu, her neyse olan ticari araç sürücülerine bu videoyu gösterirseniz, paylaşırsanız bir katkıda bulunmuş olursunuz diyorum. Belki bilenler vardır ama bilmeyenler için de böyle bir video oluşturmak istedim. Ulusal taşıt tanıma sistemi nedir? Bunun hakkında da bilgi videomuzu paylaştık. Bunun hakkında da videomuzun sonunda bir bilgi paylaşımı gerçekleştirelim diyorum. Ve ses daha net olsun diye aracımın içine geçeceğim. Sizi birazcık bekletiyorum. Ulusal taşıt tanıma sistemi nedir? Ne işe yarar? Ulusal taşıt tanıma sistemi aracımızla benzin istasyonuna geldiğimizde e, pompacı bizim plakamızı manuel olarak ekrana giriyor ve ondan sonra yakıt veriyordu. Ulusal taşıt tanıma sistemi takılı ol-, olan, aktif olan araçta herhangi bir işlem yapmadan direkt pompayı takıyor. Ekran otomatik olarak aracımızı tanıyor. Ee, dizel yakıtımızın almamız gerektiğini de gösteriyor orada zaten. Ee, bu birinci artısı. İkincisi ise biz oradan yakıtı aldığımız zaman e, bizim yakıtımız bizim muhasebe departmanımıza bilgileri geçiyor ve ne kadar yakıt giderimizin olduğu oradan Bizim adımıza ne kadar yakıt gideri aylık olduğu oradan tespit ediliyor. Bunun dışında ekstradan başka şekilde herhangi bir şekilde yakıt gideri vergi dairesine gösterilmesin diye böyle bir sistem çıkarıldı. Bu işe yarıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdilik videomuz bu kadar. Sizleri en güzeline Rabbime, Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.